FC 24 Manchester City kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Süper Kupa finalini oynayıp kazanmıştık Sevilla karşısında. İspanyol rakip karşısında Manchester City kupayı son dakika golüyle Haaland'ın attığı golle kazanmıştı. Bir haberlere bakarak bölüme başlayalım. İşte Manchester City Süper Kupa zaferini kutluyor haberi var. Öylelikle bölümü sonlandırmıştık. Artık Premier Lig'e geçiyoruz. Premier Lig maçlarına başlıyoruz. Bir kadroya bakalım. Herkesin yine yorgunluğu düzelmiş bir şekilde başlayacağız. Bu çok iyi oldu. Akanji bu maçta oynuyor olacak. Burnley maçına doğru geçiyoruz. Bir basın toplantısı diyelim. İlk Premier Lig maçında Pep Guardiola basın toplantısına çıkıyor.
Hi guys, I think we're ready for questions now.
Takım bu sezon lig şampiyonu olabilecek mi? Kapasiteye sahip mi sorusu var. Lig şampiyonu olabilecek kapasiteye sahip mi sorusu var. Bu oyuncularla her yıl kazanabiliriz diyor Pep Guardiola. Bu kulüpte sahip olduğumuz oyuncularla birlikte her yıl lig şampiyonluğunu hedeflememiz gerekiyor. Başlamak için güzel bir fırsat. Yeni sezona önemli bir maçla başlıyorsunuz. Burnley güçlü bir rakip. Maçtaki beklentileriniz nelerdir? Oyuncularıma inanıyorum diyor Pep Guardiola. Oyuncularımın bulunduğu seviyeden çok memnunum dedi. Burnley takımının sizi yenme şansı var mı sorusu. İyi bir kadroya sahibiz diyor Pep Guardiola. Hiç şansları yok bu. Pep Guardiola normalde böyle bir açıklama yapacağını düşünmüyorum. Takip ettiğim kadarıyla daha önce böyle bir röportajı varsa ben bilmiyorum.
Thank you very much for attending. Apologies if you were unable to get your question in.
İddialı bir sözle Premier Lig'e başlangıç yapacağız. Maç öncesi raporu. Muriç kalede, Burnley'de. Tsimikas, O'Shea, Aldakil daha doğrusu galiba. Vitinho dörtlü savunma attı. Odoberet, Berge, Brownhill, Gudmundsson dörtlü orta saha attı. Rodriguez ve Fofana ikili forvet attı. Burnley'de kontratak takımıymış Burnley takımı. Santra dedik. Manchester City'nin ilk 11'i Ederson kalede, Gvardiol, Akanji, Diaz, Kyle Walker dörtlü savunma attı. Bernardo Silva, Rodri, Kevin De Bruyne üçlü orta saha attı. Jack Grealish, Foden ve Haaland üçlü forvet attı. Manchester City'de Turf Moor'a gidiyoruz stat olarak. 13 Ağustos 2023 tarihinde 13.30'da başlayacak karşılaşma. Pawson maçın hakemi seçkin zorluğunda kapalı bir havada İngiltere'de ilk maçımıza Burnley karşısında çıkıyor olacağız. Maça doğru geçelim.
Premier Lig'deki ilk maçtan herkese merhabalar. Burnley kendi evinde, Burnley daha doğrusu kendi evinde Manchester City'yi konuk ediyor. Zorlu bir maç, zorlu bir deplasman bizleri bekliyor. Maça doğru geçelim. Turf Moor'dayız. Burnley daha doğrusu Manchester City kendi evinde konuk ediyor. Maça başlayan taraf Burnley. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Zorlu 90 dakika başladı Premier Lig'deki ilk maçta. Rodri araya girmişti. Fofana, Rodri geçti. Pası geçti. Berge. İyi bir başlangıç. Ederson. Ederson müthiş bir kurtarışı başladı. Burnley çok hızlı başlıyor karşılaşmaya. Burnley, Bromhill açtı ortasını. Jack Grealish karşıladı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne oynadı Foden'a. Foden şimdi. Foden. Foden gidiyor. Foden. Foden'ın şutu kaleci çıkarttı. Muric. Top bir o kaleye bir bu kaleye gitti. Muric'in kurtarışı. Vitinho. Kevin De Bruyne. Bernardo Silva. Jack Grealish. Jack Grealish döndü. Bernardo ondan Kevin De Bruyne olmadı. Şimdi Haaland. Haaland'ın vuruşu, kaleci Muric. Muric müthiş bir kurtarış daha. Şimdi Kevin De Bruyne köşe vuruşunu kullanacak. Kevin De Bruyne'nin ortası. Haaland yükseldi. Muric bir kez daha. Rodriguez kafasıyla indirdi. Fofana şimdi. Fofana bomboş. Fofana gidiyor. Fofana gole gidiyor. Ederson ayaklarıyla çıkartıyor. Müthiş bir pozisyon. İnanılmaz bir maç başlangıcı var. Foden. Berge. Fofana. Ara pası Rodriguez, yine Ederson. Bernardo kafasıyla indirdi. Jack Grealish. Haaland. Jack Grealish. Jack Grealish'ten Foden'a. Foden indirdi. Erling Haaland. Haaland'ın plasesi yine Muric. Dakika 26. Manchester City yükleniyor. Kevin De Bruyne'nin ortası. Haaland vuramadı. Akanji yükseltmeye çalıştı. Burnley savunması izin vermiyor. Hakem out dedi. Şimdi Bernardo Silva. Gvardiol. Bernardo Silva, Kevin De Bruyne. Ondan Rodri'ye. Rodri ara pası Erling Haaland. Haaland, Haaland, Haaland. Premier Lig'de gol perdesini açıyor Erling Haaland. Büyük sevinç Manchester City taraftarından. Erling Haaland'ın golü. Rodri ara pasında Erling Haaland kontrol etti. Şutunu çekiyor. Topu ağlara gönderiyor. Erling Haaland.
Golün ismi Haaland. Pep Guardiola seviniyor. Dakika 29.
Goal for Manchester
Manchester City Burnley deplasmanında 1-0 önde. Fofana şimdi. Araya giremedi. Şimdi yine Berge'ye verdi pasını. Rodriguez çok adamla geldi. Rodriguez. Akanji araya girdi. Gudmundsson. Guardiola araya girmek istedi. Topuk pası Fofana'nın vuruşu Ederson. Ederson. Gvardiol, Akanji, Rodri. Rodri'nin pası geçmiyor. Rodri kayarak müdahale yapmak istedi. İlk yarı bitiyor. İlk yarıyı 1-0 önde kapatıyor Manchester City. Takım yönetimi diyelim bir. Talimatlarda Akanji'yi yaklaş demeyeceğim. Gvardiol yaklaş olarak kalsın. Bir de defansta şöyle bir şey denemek istiyorum. Taktik geride kal değil. Dengeli oynarsak bakalım nasıl olacak. İkinci yarıya Manchester City başladı. Bakalım ikinci 45 dakikada neler olacak Premier Lig'in ilk haftasında. Ruben Dias, Gvardiol, topu tuttu Gvardiol, Bernardo Silva, Kevin De Bruyne, Bernardo, Kevin De Bruyne, yine Bernardo, ondan Jack Grealish. Jack Grealish topun altına girdi. Erling Haaland olmuyor. Müthiş bir kurtarış kaleciden. Köşe vuruşu. Kevin De Bruyne açtı ortasını. Akanji yükseldi, vurdu kafayı. Top dışarı çıkıyor. Kyle Walker. Kevin De Bruyne, Grealish. De Bruyne, Foden. Jack Grealish. Grealish'in ara pası geçmiyor. Haaland bastı, olmadı. Foden aldı topu. Foden. Foden. Verdi Jack Grealish'e. Jack Grealish. Verdi pasını Kevin De Bruyne. İkinci gol attı Manchester City. Büyük sevinç yine City taraftarından. Kevin De Bruyne'nin golü. Tekrardan izliyoruz. Jack Grealish kayarak verdi pasını. Kevin De Bruyne topu ağlara gönderen isim. Basit bir pozisyon onun adına.
Manchester City farkı 2'ye çıkartıyor Burnley karşısında. Bir pas. Kyle Walker. Kyle Walker'ın ortası, el var. Serbest vuruş. Şimdi Kevin De Bruyne topun gerisinde. Kevin De Bruyne kaleye baktı. Kevin De Bruyne geliyor. Kevin De Bruyne'nin vuruşu. Kaleci çıkarttı. Gvardiol ikinci pozisyon. Topu yükseltemedi. Kevin De Bruyne aldı topu. Kevin De Bruyne'nin ortası. Haaland'ın vuruşu. Muric. Kevin De Bruyne, Bernardo Silva verdi. Grealish'e. Grealish açtı ortasını. Haaland yükselemedi. Köşe vuruşu. Kevin De Bruyne açtı ortasını. Haaland'ın kafası, top ağlara gidiyor. Erling Haaland. 3-0, 75. dakika. Bu adam durdurulmaz. Erling Haaland geçen sene kaldığı yerden devam ediyor gollerine. Kevin De Bruyne müthiş kesti. Haaland kafasıyla müthiş bir gole imza atıyor. Top hafiften aşırttırma şeklinde gitmiş. Kaleyi buluyor ve gol oluyor. Haaland bir kez daha topun arasına girdi. Verdi Kevin De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne'den Jack Grealish. Grealish'ten Bernardo'nun vuruşu. Muric. Bir köşe vuruşu daha. Erling Haaland'a doğru mu gidecek? Evet, ona doğru gitti. Erling Haaland, Muric. İkinci hamle yine Muric. Bernardo Silva. Bernardo'dan Jack Grealish. Onun ara pası Alvarez. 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 Muric. Kurtarışlarına kaldığı yerden devam ediyor Muric. Karşılaşma bitiyor. Burnley 0, Manchester City 3. Müthiş bir başlangıç yapıyor Premier Lig'e Manchester City ekibi. Güzel bir başlangıç. Evet, hız kesmeden ikinci maçımız Newcastle United maçına doğru geçelim. Evet, ilerle dedik. Newcastle United maçına doğru geçiyoruz. Haberlere bir bakacak olursak Haaland 2 gol attı. Manchester City Burnley karşısında kazandı. Liverpool Chelsea 1-0 yenmiş. Aston Villa Everton takımını 2-1 yenmiş. West Ham 3-1 Chelsea karşısında galibiyet almış. Maç günü dedik.
Hemen bir maç öncesi raporu dedik. Newcastle United 10. sırada ilk maçını yenmiş. Pope kalede başlıyor. Targett, Botman, Burn, Trippier dörtlü savunma attı. Miley, Alex Garcia, Bruno üçlü orta saha attı. Gordon, Isak, Almiron üçlü forvet attı. Isak'a bayağı dikkat etmemiz gerekiyor. Kontratak takımı Newcastle United Santra dedik. Ederson kalede Manchester City'de. Gvardiol, Akanji, Dias, Kyle Walker dörtlü savunma attı. Rodri, Silva, Kevin De Bruyne üçlü orta saha attı. Jack Grealish, Erling Haaland, Foden üçlü orta saha attı Manchester City'de. Yedeklerimize bakacağım. Yedeklerimizde çok fazla şey var. Bu arada Akanji başlasın. Sonrasında belki Stones falan yapabiliriz. Ama buraya ben Bob mu gelse, Nunez mi gelse, İkisi de gelebilir. Aki'yi aldım böyle. Bob gelsin, diğer maçta Nunez'i deneriz. Etihad Stadyumuna gidiyoruz. 19 Ağustos 2023 tarihinde seçkin zorluğunda açık bir hava bizi bekliyor. Karşılaşma 20.00'da başlayacak. Maça doğru geçelim. Evet, Etihad Stadyumundayız. Manchester City bu sezon kendi evinde ilk maçına çıkacak. Erling Haaland son 3 maçta 8 gol attı. Müthiş performansa başladı. Bakalım Etihad'da golle başlayabilecek mi? Pep Guardiola ekranlarımıza geldi. Hazırlıklar tamamlanıyor karşılaşma öncesi.
Number 25.
Etihad'dan güzel görüntüler.
Number 16, Rodri. Number 20, Bernardo Silva.
Etihad'da tüm hazırlıklar tamam. İlk düdük geldi. Karşılaşmaya Manchester City başlıyor. Keyifli seyirler diliyoruz. Ondan Rodri. Rodri aldı. Rodri'den Haaland'a. Haaland kaleye baktı. Haaland'ın vuruşu Pope. Dakika 7 Manchester City Etihad'da hızlı başlıyor. Dışarı çıkartılan top Miley. Isak. Miley. Isak'ın vuruşu Ederson. Bir köşe vuruşu daha. Orta geldi. Gvardiol karşıladı. Kevin De Bruyne. Gvardiol. Bernardo. Ondan Ederson. Ederson'dan Akanji. Gvardiol. Haaland'ı gördü. Haaland. Haaland'dan Jack Grealish. Jack Grealish'in ara pası Foden'a. Foden gidiyor. Foden. Foden'ın vuruşu olmadı. Erling Haaland yükselemedi. Trippier.
Akanji. Akanji'nin arpası Jack Grealish. Ondan Kevin De Bruyne. Şimdi geliyor bir kez daha Manchester City Kevin De Bruyne ile. Kevin De Bruyne bıraktı. Erling Haaland. Pope. Bir kez daha Pope. Arkalardan uzaklaştırıldı top. Isak olmuyor. Büyük atak kaçırdı. Newcastle United şimdi Erling Haaland bomboş koşuyor Erling Haaland. Haaland gitti. Haaland. Haaland attı golünü Erling Haaland. Haaland affetmiyor. Manchester City kontra atakla 1-0 öne geçiyor Etihad Stadyumunda. Erling Haaland. Bu adamı bu sene nasıl durduracaklar? Hiç bilmiyorum. Durdurulmaz bir şekilde oynuyor. Son oynadığı 3 maçta 8 gol atmıştı. Bu 4. maçı bu sezon. 9. golünü attı Erling Haaland. Müthiş bir başlangıç. Dakika 29. Erling Haaland'ın golü. Etihad Stadyumunda Manchester City Newcastle United karşısında 1-0 önde. Rodri. Rodri kaleye baktı. Rodri'nin vuruşu seken top köşe vuruşuna çıkıyor. Manchester City yüklenmeye devam edecek. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'nin ortası. Erling Haaland, Pope müthiş bir kurtarış. Dakika 42. Bir sağdan bir soldan köşe vuruşları şimdi sağdan kullanacaklar. Kevin De Bruyne bir kez daha açtı. Erling Haaland'ın kafa vuruşu olmadı. Rodri top direkten dışarıda. Pope kalesinde büyümeye devam ediyor. Kevin De Bruyne aldı. O çok büyük bir pas hatası. Kyle Walker orada yetişti. Kyle Walker izin vermedi. Kevin De Bruyne'yi gönderdi. Kevin De Bruyne ara pas Erling Haaland'a. Haaland bir kez daha gelecek. Haaland. Haaland attı çalımını. Erling Haaland yine Pope izin vermiyor. Müthiş bir maç çıkartıyor Pope. Köşe vuruşu Kevin De Bruyne açtı ortasını. Erling Haaland yine Pope. İlk yarı bitiyor. Pope durdurulmaz. Müthiş bir performans ilk yarıda. Bir gol yemiş olabilir ama oyundan hiç düşmüyor. 9 deneme bir gol Erling Haaland.
İkinci yarıya Newcastle United başladı. Bakalım Etihad'da ikinci yarıda nasıl bir maç bizi bekliyor. Alex Garcia, Bruno, Targett, yine Targett verdi pasını. Birer pası Kyle Walker döndü Ederson'a. Ederson'dan Kevin De Bruyne, Haaland, Bernardo Silva kaçıyordu ama Alex Garcia önce davrandı. Botman, Burn, Targett, Bruno. Foden araya girmek istedi, giremedi. Isak geldi, verdi pasını, Alex Garcia'nın vuruşu, Ederson. Son anda Ederson. Miley oyundan alınıyor. Lira oyuna giren isim. Akanji kafasıyla Gvardiol. Gvardiol. Ruben Dias. Ondan Foden. Foden'dan Haaland. Haaland'dan Rodri. Şimdi topu Kevin De Bruyne aldı. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Pop yine. Gvardiol yine kazandı. Rodri aldı topu, verdi. Ruben Dias, ondan Kyle Walker. Haaland'a. Haaland'dan Foden'a. Dakika 80. Foden döndü geriye Kyle Walker. Gvardiol. Onun kafa pası Jack Grealish. Jack Grealish yükseltti. Kevin De Bruyne çevirdi. Haaland bıraktı. Rodri'nin vuruşu, top ağlara gidiyor. Dakika 83. Rodri 2-0 yaptı. Manchester City müthiş geldi. Müthiş bir gol atıyor. Hemen burada bir durdurup oyuncu değişikliğine gitmek istiyorum. Oo, takım çok yorulmuş. Çok zorladık ama bu sefer takım. Büyük sevinç Manchester City taraftarından. Kevin De Bruyne indirdi Haaland'a. Haaland bırakıyor. Rodri müthiş bir vuruş. Ve topu ağlara gönderiyor. Rodri'nin golü. Manchester City bu golle rahatlamış oluyor. Manchester City 5 oyuncu değişikliği. Asisti ve golü atan Haaland da oyundan alınıyor. Manchester City 2, Newcastle United 0. 83. dakikada Rodri golü atan isim oldu. Alex Garcia, Trippier, Isaka, Ederson. Lewis oynadı. Lewis Doku koşuyor. Alvarez'e. Alvarez'den Doku düşüncesi olmadı.
Botman. Lewis araya girmek istedi. Alex Garcia. Bir orta daha. Arkaya boşa düştü. Bir vuruş Ederson. Ederson izin vermedi. Orta geldi. Kafayla arkaya indi. Botman. Bir pas. Lewis. Müthiş bir müdahale. Ve maç bitiyor. Etihad'da kazanan Manchester City oluyor. 2'de 2 yaparak başlıyor Manchester City. Haaland tabii ki de maçın oyuncusu diye tahmin ediyorum. Öyle olmuş. Maç sonu röportajı diyelim. Bu bölümün de sonuna geldik. İkinci maçımızda yenerek ligde birinci sıramızı koruyor olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.